Merhabalar dostlar, on dört Mart iki bin yirmi beş arkadaşlar, bugün e, Stockcase Pro'nun defter değerinin altında kalan BIST yüz hisselerine bakalım. Şimdi normalde arkadaşlar tüm borsada yüz altmış tane şirket e, defter değerinin altında, onu söyleyemekte fayda var. Baktığımız zaman ilk arkadaşlar aslında bu, bu değer piyasa değeri bölü defter değeri şeklinde bilinen bir değer arkadaşlar, onu söyleyelim de. Zoren sıfır nokta otuz dört arkadaşlar, piyasa değeri bölü defter değeri, yani normalde defter değerine göre piyasada çok benimsenmemiş hisselerden bir tanesi diye düşünebiliriz fiyatsal anlamda arkadaşlar. Zoren sıfır nokta otuz dört en düşük değere sahip defter değerine göre. Net Holding'e baktığımız zaman sıfır virgül kırk iki, Vestel sıfır nokta kırk beş, Cante sıfır nokta kırk yedi, Bera sıfır nokta elli iki, Akfen Yenilenebilir Enerji sıfır nokta altmış, Alorko sıfır nokta altmış bir şeklinde böyle sıralanıyor. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Toplam yirmi dört tane hisse var. Dediğim gibi tüm endekste arkadaşlar toplam yüz altmış tane defter değerinin altında varken BIST yüzde yani en iyi yüz hisseler arkadaşlar toplam yirmi dört tanesi defter değerinin altında. Tabi burada dikkat çekici büyük hisseler de mevcut. Bunu kendiniz de görebiliyorsunuz. En azından Türk Hava Yolları gibi. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.